Sayı sıfatları, asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, üleştirme sayı sıfatları, kesir sayı sıfatları ve topluluk sayı sıfatları olarak 5'e ayrılır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sayı sıfatı yoktur? Bu sokağın sonundaki ilk evde oturuyorlar. Değerli dostlar, şu ilk ve son sözcüklerine dikkat edin. Sıra sayı sıfatı olarak kullanılır. İlk ev, son araba, dikkat. Devam edelim. Bir gün ben de bu zorlukların üstesinden geleceğim. Acaba birin yerine iki getirebiliyor muyum? İki gün ben de bu zorlukların üstesinden geleceğim. Gelemedi. Gelemediğine göre buradaki bir sayı sıfatı değil, belgisiz sıfattır. Cevabımız bu. Ama bu iş bir günde bitmez deseydi bu iş iki günde bitmez. Yerine iki koyabilseydim sayı sıfatı olabilirdi. Devam edelim dostlar. Bakkaldan bir ekmek, iki yumurta alır mısın? 1, 2. Evet, bunlar sayı sıfatı. Yarım ekmek, kesir sayı sıfatı. İkiz çocuk, topluluk sayı sıfatı. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır.